Sivas, iletişim sektöründe yeni bir iş yerine daha kavuştu. Sivas'ta Atatürk Caddesi'nde Turkuaz İletişim, Sivaslıların hizmetine açıldı.
Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Ön ödemeli ve faturalı hat satışı, numara taşıma, fatura ödeme, lira paket yükleme, internet başvurusu ve diğer tüm abonelik işlemlerini yapıldığı mağaza Sivas'ta Atatürk Caddesi'nde hizmete başladı.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Uzun yıllar iletişim sektöründe hizmet veren genç girişimci ve işletme sahibi Emrullah Karakuzu, 15 yıllık bir deneyimleriyle vodafone tüm hat işlemleri, sıfır ve ikinci el telefon alım satımı ile teknik servis işlemlerini işyerlerinde yaptıklarını ifade etti.
İş yerimiz açıldı Atatürk Caddesi'nde, eski İmpaş karşısında, Ayakkabı City'nin hemen karşısında. 15 yıllık bir geçmişimiz var telekom sektörüyle ilgili. Bu 15 yıllık deneyimi de değerli müşterilerimize anlatmak için kendi iş yerimizi kurduk ve böyle devam edeceğiz. Herkes iş yerimize bekliyoruz. Vodafone'la ilgili tüm işlemleri iş yerimizde yapabiliyoruz. Ayrıca ikinci el telefon alım satımı, sıfır telefon alım satımı ve teknik servis hizmetiyle iş yerimiz faaliyetine devam ediyor.
dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying.